Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı. Seçimden sonra emeklilere müjde var. Hacı Bayram Veli Üniversite Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen Memur Sen Genel Kurulu'nda konuştu. Erdoğan seçimden sonra emeklilere müjdeyi vereceklerini söyleyerek yedi bin beş yüz liranın üzerinde emekli maaşı alanları sevindirecek haberi milletimizle paylaşacağız dedi. Erdoğan'ın açıklamalarından öne çıkan başlıklar şöyle. Memur Sen camiasıyla bir araya gelmekten büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Genel kurulda bayrağı devredecek kardeşlerimize gayretleri için teşekkür ediyorum. Memur Sen'in kurucusu Mehmet Akif İnan'ı rahmetle yad ediyorum. Memur Sen kurulduğu günden bu yana tavrını haktan yana koymuştur. Memur Sen gibi Türkiye merkezli hareket eden kuruluşlarımızla gurur duyuyoruz. Sizler canla başla çalışırken birileri de yalnızca şov yapmanın derdindeydi. Azerbaycan deprem bölgesine bin afet konutu, okul, cami ve sosyal donatı alanları yapacak. Bunlar tek millet, iki devlet olmanın gerçeğidir. Devletimizin tüm kurumlarıyla halen sahadayız. Seçim gündeminden bağımsız olarak bölgedeki tüm çalışmaları gün be gün takip ediyoruz. Afette hayatları alt üst olan kardeşlerimizi yeni yuvalarına kavuşturmadan durmayacağız, dinlenmeyeceğiz. Deprem felaketinde kimileri şov yapmanın, acılarımızı istismar etmenin peşinde koştu. İnsanımızın canı yanarken devleti, kurumlarını özellikle suçladılar. Milleti kışkırttılar, yıkıntılar önünde poz verdiler. İşleri bittikten sonra bölgeyi terk ettiler. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.